Hadi bakalım, şimdi çok ilginç bir şeye dalıyoruz. Google'ın yeni Gemini 3 paketine bir mühendis gözüyle bakacağız. Özellikle de Anti-Gravity diye yepyeni bir IDE'sı var. Bir de tabii o güçlü komut satırı arayüzü, işte onlara odaklanacağız.
Peki bu yapay zeka gerçekten ne kadar ileri gidebilir? Yani diyelim ki elimizde karman çorman bir toplantı notu var. Bunu alıp tıkır tıkır işleyen uygulamalara, hatta pazarlama malzemelerine dönüştürebilir mi? İşte bu sorunun cevabını bulmak için, evet, tamamen absürt bir senaryo seçtik. Ayda bir su parkı inşa etmeye karar verdik.
Neler yapacağız peki? O ilk toplantı notundan sihirli bir şekilde nelerin çıktığına bakacağız. Sonra bir yapay zeka ajanıyla sıfırdan bir şeyler inşa edeceğiz. Hatta işi biraz kızıştırıp farklı komut satırı arayüzlerini birbiriyle kapıştıracağız. Tabii bir de geri bildirim döngüsü var. Yani yapay zekayla nasıl konuşuruz, hataları nasıl düzeltiriz ona bakacağız. Ve en sonunda o dağınık notların nasıl eksiksiz bir proje paketine dönüştüğünü göreceğiz.
Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız toplantıdan sihire. Yani o ham metni alıp anında nasıl değerli bilgilere dönüştürdüğümüzü göreceğiz. İlk olarak Ay'daki su parkı projemizin o karma çorman toplantı notlarını alıyoruz ve Gemini'nin web uygulamasına gidiyoruz. Bakalım yapay zeka bu metinle ilk karşılaştığında ne yapacak?
İşlem gerçekten de inanılmaz basit. Bakın, sadece 3 adım. O uzun toplantı metnini alıp Gemini Canvas'a yüklüyoruz. Sonra orada infografik oluştur diye bir düğme var. Ona tıklıyoruz. Ve işte bu kadar. Saniyeler içinde karşımıza görsel bir analiz çıkıyor. Yani o kadar metni okumak yerine tek tıkla özetini, hem de görsel bir özetini alıyorsunuz.
Peki yapay zeka ne buldu? İşte burası işin gerçekten etkileyici kısmı. Bakın, anında projenin adını çıkarmış, Ay Su Parkı. En kritik görevi belirlemiş, ağır yük roketinin devreye alınması. Hedef tarihi bile yakalamış, 2028. Ama daha da önemlisi sorunları tespit etmiş. Mesela krater yüzeyinin prefabrik yapı için fazla pürüzlü olduğunu anlamış ve benim favorim, düşük yer çekiminde su kaydıraklarının agresif, tehlikeli su damlacıkları oluşturduğunu fark etmiş. Bu sadece bir özet değil, anlıyor musunuz? Bu, metnin derinliğine inip eyleme geçirilebilir, somut problemleri bulup çıkarmak demek. Daha ilk saniyeden neyle uğraşacağımızı biliyoruz.
Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Bir yapay zeka aracısıyla inşa etmek. Yani Anti-Gravity IDE'sinin içine dalıyoruz. Bu ilk analizden elde ettiğimiz bilgileri alıp nasıl elle tutulur özel bir uygulamaya dönüştürebileceğimize bakacağız. Anti-Gravity'yi şöyle düşünün, yapay zekanın kod yazdığı, yazdığı kodu test ettiği, hatta hatalarını düzelttiği bir tür sanal oyun alanı.
İlk işimiz ne? Yapay zeka aracısına diyoruz ki, şu toplantı notlarını al, içindeki bütün görevleri, yapılacakları, riskleri, her şeyi çıkar ve bana yapılandırılmış temiz bir veri seti oluştur. Ve tam olarak bunu yapıyor. O dağınık metin bir anda uygulamamızın temelini oluşturacak düzenli, kullanılır bir veriye dönüşüyor.
Peki Anti-Gravity'nin işinde Erigit Manager diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Bu aynı anda birden fazla yapay zeka görevi yürütebilmenizi sağlayan bir özellik. Yani düşünün, bir yanda yapay zeka bizim iSuPark uygulamamızı kodluyor, arka planda o iş tıkır tıkır ilerliyor. Ben de o sırada ön tarafta bambaşka bir projeyle ilgili sorular sorup başka bir işi halledebiliyorum. Hem de tek bir pencereden, karmaşaya gerek kalmadan.
Ve işte Anti-Gravity'nin asıl süper gücü. Yazdığı uygulamayı test etmek için gerçekten bir Chrome tarayıcısını kontrol edebiliyor. Yani biz resmen yapay zekanın uygulamayı açtığını, fareyi hareket ettirip düğmelere tıkladığını, elemanları sürükleyip bıraktığını canlı canlı izleyebiliyoruz. Bu kelimenin tam anlamıyla yapay zekayı iş başında izlemek gibi bir şey. İnanılmaz.
Tamam, Anti-Gravity arka planda bizim uygulama üzerinde çalışmaya devam etsin. Biz de o sırada boş durmayalım ve işleri biraz kızıştıralım. Şimdi sırada komut satırı arayüzlerin savaşı var. Gemini'yi alıp Claude ve Codex gibi iki büyük rakibinin karşısına koyacağız. Bakalım kim daha iyi.
Meydan okuma şu, elimizde rastgele jingle'lar çalan bir kod var ama kullanıcı diyor ki sanki sürekli aynı şarkıları çalıyor gibi hissediyorum. Bakın, bu net bir hata değil, sadece bir his. İşte bu ince, belirsiz problemi alıp 3 farklı yapay zeka asistanının önüne koydum. Bakalım bu durumu nasıl analiz edip nasıl bir çözüm üretecekler.
Ve sonuçlar gerçekten muhteşemdi. Çünkü her yapay zekanın kendine has bir kişiliği olduğunu gördük. Bakın tabloya, Claude bir öğretmen edasıyla yaklaşıyor. Durun diyor, size kupon toplayıcısı problemini açıklayayım. Yani aslında bir sorun olmadığının, bunun istatistiksel bir yanılsama olduğunu anlatıyor. Codex ise tam bir aşırı mühendis. Sorun mu var? Hemen kodu baştan yazalım diyerek aslında olmayan bir problemi çözmek için işi karmaşıklaştırıyor. Ve sonra Gemini. İşte Gemini tam bir dedektif gibi davranıyor, kullanıcının endişesini ciddiye alıyor, bir dakika diyor, belki de haklıdır. Dosya sayılarını kontrol ediyor, dosyaların kopyası var mı diye MD5'lerine bakıyor ve en sonunda istatistiksel olarak her şeyin yolunda olduğunu kanıtlamak için yepyeni bir test yazıyor.
Yani benim için Gemini'nin yaklaşımı kesinlikle hepsinin en iyisiydi. Çünkü o sorunu sadece açıklayıp geçmedi. Kullanıcının endişesini anladı, derinlemesine araştırdı ve sistemin doğru çalıştığını somut kanıtlarla ispatladı. Bu titizlik gerçekten bambaşka bir seviye.
Peki, CLI savaşları bir kenara, Anti-Gravity'ye geri dönme zamanı. Uygulamamızın ilk versiyonu hazır ama tabii ki tahmin ettiğiniz gibi bir hatası var. İşte şimdi geri bildirim döngüsü kısmına, yani yapay zeka ile uygulamayı nasıl iyileştireceğimize bakacağız.
Sorunumuz ne peki? Yapay zekanın yaptığı sürükle bırak özelliği çalışmıyor. Görevi taşımak yerine sadece metni seçiyor. Klasik bir bug. Peki bunu yapay zekaya nasıl anlatacağız? Hey, sürükle bırak çalışmıyor mu diyeceğiz? Hayır, Anti-Gravity'nin bunun için çok daha akıllıca, yerleşik bir çözümü var.
Süreç o kadar sezgisel ki, uygulama ekranında incele düğmesine basıyorsunuz, sonra uygulamanın ekran görüntüsü üzerinde hatanın olduğu yere bir kutu çiziyorsunuz, İçine de kısaca bu çalışmıyor, metni seçiyor gibi bir not yazıyorsunuz. Ve bu işaretlenmiş ekran görüntüsünü doğrudan yapay zekaya gönderiyorsunuz. Bu gerçekten ezber bozan bir şey. Artık sorunu sadece tarif etmiyorsunuz, parmağınızla gösterir gibi görsel olarak anlatıyorsunuz.
Ve işte tam bu noktada gerçekten harika bir şey oldu. Yapay zeka sadece o küçük hatayı düzeltmekle kalmadı, bir adım daha ileri gitti ve sanırım siz görevleri zaman çizelgesinde görmek istiyorsunuz diyerek bizim için yepyeni, parlak, tam teşekküllü bir Gantt şeması arayüzü oluşturdu. Bu hani vay be dediğiniz anlardan biriydi. Beklentimin çok çok üzerindeydi.
Tabii her şey her zaman güllük gülistanlık olmuyor. Sürece biraz gerçekçilik katmak lazım, değil mi? Geliştirme yaparken modelin kullanım kotasını aştık. Ama panik yok. Sistem bu duruma hazırlıklı. Anında Claude gibi başka bir modele veya açık kaynaklı bir alternatife geçiş yapıp işinize kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu esneklik çok önemli.
Ve geldik büyük finale. Notlardan tam bir pakete. Yani en başta elimizde sadece dağınık bir toplantı notu vardı, hatırlıyor musunuz? Peki bütün bu sürecin sonunda elimizde ne var?
İnanılmaz bir liste var karşımızda. O tek bir nottan ne mi çıktı? Gantt şemalı, özel bir görev yönetimi uygulaması. Aysu Parkı için tamamen yapay zeka tarafından oluşturulmuş resmi bir web sitesi, hatta içindeki eğlence ünitelerinin tanıtıldığı bir pazarlama broşürü ve en güzeli tehlikeli su damlacıkları ve buz parçacıklı slushy'ler için uyarı levhalarının bile olduğu bitmiş su parkının bir konsept görseli. İşte bütün mesele bu. Yapılandırılmamış bir metinden yola çıkıp çalışan bir uygulama, bir web sitesi ve pazarlama malzemeleriyle dolu bir proje paketine ulaştık ve hepsi tek bir ekosistem içinde üretildi.
Bakın, bu tür uygulamaları sadece başkalarına satmak için değil, kendim için de kullanıyorum. Bir konuyu daha iyi anlamak, onun içindeki parçaları zihnimde evirip çevirmek, farklı senaryoları denemek için. İşte asıl kilit nokta bu. Bu araçlar sadece birer üretim bandı değil, aynı zamanda düşünce ortakları. Karmaşık fikirleri anlamak ve geliştirmek için inanılmaz güçlüler.
Peki şimdi soru şu, sizin aklınızdaki hangi gündelik problem, hangi dağınık not defteri veya hangi yaratıcı fikir bu şekilde bir dönüşüm geçirecek ilk şey olacak? Gemini 3, yaratıcılık sürecini boş bir sayfa korkusundan alıp yapay zekayla interaktif bir işbirliğine dönüştürüyor. Bence bu, ileriye doğru atılmış devasa bir adım. Umarım bu küçük inceleme artık nelerin mümkün olduğuna dair size de yepyeni bir bakış açısı sunmuştur.